Merhabalar, bu videoda sizlere Entegra E-Ticaret panelinizde mail gönderim entegrasyonu Brevo ile nasıl yapılır bunu göstereceğim. Bunun için ilk etapta interaktif menüsünün altında mail gönderim entegrasyonunun içerisine girmemiz gerekiyor. Ve sonrasında entegrasyon firmamızı Brevo olarak seçmemiz gerekiyor. Modül durumumuzu aktif duruma getirip Brevo panelimizin içerisine girelim. Brevo üzerinde hesabınız oluşturulduktan sonra hesabınızın ana sayfasında böyle bir ekranla karşılaşacaksınız. Sağ üst tarafta profil tarafına giriş yapıp S M T P A P I tarafına giriş yapmamız gerekiyor ve buradan A P I Keys tarafına girip bir A P I Key'i oluşturmamız gerekiyor. Ben burada A P I Key'imin üzerine bir isim yazıyorum. Bizlere bu şekilde uzun bir kod veriyor. Bu kodu kopyalıyorum ve OK'ye basıyorum. Kopyaladığımız A P I kodunu buraya yapıştırıyoruz ve güncelliyoruz. Bu ekleme işleminden sonra eğer ki sizlerin müşteriler listesinde hangi müşteriler varsa, örnek olarak burada benim tarafımda bir örnek bir müşteri ekli. Şimdi bunun için de ilk etapta Contacts tarafına girelim. Daha sonrasında listelere tıklayalım ve buradan bir liste ekleyelim. Buradan bir klasör seçiyorum ve daha sonrasında Create List yapıyorum. Şimdi görmüş olduğunuz gibi burada, e, herhangi bir kayıt gözükmüyor. Kaydın gözükmesi için bizler burada sayfayı yenileyelim. Eşitlenecek kişiler listesi gördüğünüz gibi oluşturduğumuz liste geldi. Senkronize et butonuna tıklıyoruz. Senkronize ettiğimiz takdirde Brevo panelimize tekrar geri dönüp burayı yenileyebiliriz. Görmüş olduğunuz gibi Contacts bir oldu. Tabi burada sizlerin müşteri listesinde kaç tane hesap varsa bunların hepsini buraya yansıtacaktır. Sizler sadece buradan listeyi seçeceksiniz ve listeyi seçtikten sonra Senkronize et butonuna tıklamanız yeterli olacaktır. Daha sonrasında Brevo'nun içerisinden mail şablonlarınızı oluşturarak müşterilerinize toplu olarak mail gönderebilirsiniz.